Kapadı.
Onu demeyin abi. Şimdi ne? Şeyi var abi, ufağı elinizdeki alıp kaydı lan bu götünü de.
Ben de titrey.
Güleşirken de mi olurdu bu götünü kaldırma ara bunu ya.
Dün ben sana titrey dedim. Benden arka öyle değil. Şöyle yatamamış ha. Gezecek hem de.
Onu az ileri çek.
Ben yani oturmadım. Sen bana.
Böyle oraya kadar çek.
Ya. Asıl Ramazan abi.
Açıkken nasıl ayağım
Gel abi, gel, gel. Oy, oy. Abi. Benden geçtiydi, ötekine uzalıyor. Al. Yaşa.
Tokat niye vuracak ya şimdi?
Hadi, oralar ellettirmeyi bak. Bunun yanına deve geldi mi de kaçar buradan.
Niye? Ne var orada?
Yeni işine.
Daha iğnesi yapılacak kadar bunun ayın kaçında?
Gel. Gel oğlum, gel, gel. Gel. Hayır, gir, gir. Buradan, buradan asıl ipi. İşte hayır, burada. Delikten asıl bakalım. Oraya, burası şey. Bak, Duru. Nereye bağlaydı kendini? Nereye bağlaydı kendini? Havayı. Oğlum.
Çıkarsın kapı gari şey. Çok mu? Sıcak olur bir de bileyim mi? Serinde dursun ya.
Hayır. Ramazan sen niye uğraşıyorsun deveyle bir daha yap bakalım.
Tamam, ne ettin peki? Çokça mı bağladın abi? Çok kalktın ya.
Ayağı çıktı ana.
He?
Ayağı. Bana devecik denir mi?
Bir buçuk, bir tane deveciklerin cik cik olsa civciv, civciv.
O zaman deve, hadi civ civ, devecik, civ civ cik de.
Ne diyeceğim buna?
Ay! Hoca ne yapıyor? Kapattı ya, ötüyor. Ne yapar? Yapar.
Bunlar güleşirken Ramazan abi ennenin hörkücü çok kocaman olmuş ya.
Yok yok yanında benim balık işlenmeyecek hiç.
Hörkücü görmeyin.
Yani sabahla görsün.
Ben büyük işte.
Da neyse.
Fazla değil abi. Geçen sene bunlardan daha zencide yapıldı ya. Allah.
Yerleştirilecek bir iki kaba çekelim onu hocam.
Ham. Ham.
Ah tamam gari bağlandı gari. Tayı. Dediğin oy.
İnsana mı dönüyor?
Başladı gari dediğin gibi.
Ah, olamaz. Ah.
Aynen dediğin doğru oldu. Bağlayak geliyor.
Kibar yaklaş bakalım bir Ramazan'a.
Devecik.
Neden anlar bu? Bakalım.
Bu hiçbir şeyler de var.
White.
Oğlum. Oğlum.
Devecikleri.
Devecik. Devecik diyecek.
Yanaş gel yanaş.
Aferin. İndir aşağı tamam.
Hoşuna gideyim şimdi devenin.
İndir. Isıracağım diye sarmaya baksana.
Yavşak ala bu develer. Ama hörkücü çok kocamanlaşmış.
Oo. Al.
Bir daha söyle bakalım. Öbür tarafını yapacaksın mı?
Yine
<laughs> Niye? Bir taraf olur mu? Kıstır.
duvar, duvara kıstı.
Devecik yapın.
Devecik kuşçuk. Eh, eh, tamam. Eh.
Ey kavay, ey, ey. İyi yana gerçekten. Gel.
Büyük de verdik.
Şey verdi değil mi?
Öldü onu.